Selamun Aleyküm. Hayırlı cumalar, saygılar, sevgiler hepinize. Rabbimizin nuru, bereketi, mağfireti cümle ölmüşlerimizin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. İslam aleminin <clears throat> bir türlü sıkıntıdan kurtulmamasının sebebi Kur'an'da yazılan sırat-ı müstakimi terk etmemiz. Rabbim Kur'an'da şöyle söylüyor. Peygamberinizin yolu diyor, sırat-ı müstakim diyor. O yolu ayırmayın, o yolu terk etmeyin diyor. Ama bizler ne yapmışız? Peygamberimiz Hakk'ın rahmetine kavuşunca daha dörde bölünmüşüz. Dört ayrı mezhebe bölünmüşüz. Daha sonra 44'e 54'e bölünmüşüz. Doğru yolu terk etmişiz. Kur'an-ı Kerim'de yine Rabbimiz zeytin çekirdeğini bize örnek gösteriyor. Zeytin çekirdeği gibi beraber olun diyor. Kırılmazsınız diyor. İncir çekirdeği gibi olmayın diyor. İncir çekirdeği gibi olursanız diyor, daha kolay, yani zayi olursunuz diyor. Şimdi biz bakalım, şimdi bir kendimize bir hesaba çekelim biz. Her önüne gelen kendini şıh ilan etmiş. Biz de onların peşine hani bir yere bir hazine koyarlar, bir şey yaparlar da böyle oluk oluk onların peşine gitmişiz. Biz sırat-ı müstakimi terk etmişiz yani. Sırat-ı müstakimi terk ettikten sonra bizim üzerimizden tabi Kur'an'ın nuru, Peygamberimizin nuru, Rabbimin nuru kalkmış. Ve aramıza fitneyi daha kolay sokmuşlar. Zaten ilk fitne sokuşu Peygamberimiz rahmetli olduğu zaman dörde bölmüşler bizi. Daha sonra bu sayı olarak çok çoğalmış. Yani biz kendimizi bir gözden geçireceğiz. Rabbim istemeden Peygamberin üzerine bir şefaat edemez. Biz bunu bilmiyoruz. Türbelere gidiyoruz, oraya buraya gidiyoruz, hacıya, hocaya gidiyoruz işte. Kimi bilmem ne istiyor, kimi bilmem ne. Herkesin bir isteği var. Ancak istek Allah'tan olur. Hacı, hoca, peygamber bile diyor ki Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kızına, kızım Fatma diyor, babanın peygamber olmasına sakın ha güvenme diyor. Kendini kurtar diyor. Orada diyor kimlik kontrolü yok diyor, iman kontrolü var diyor. Bir peygamber böyle, peygamberimiz bunu böyle diyorsa, burada kendisini şıh ilan etmiş, hacı hoca ilan etmiş insanlar bizi nasıl kurtaracak ya? Biz bunlara nasıl inanıyoruz ya? Ya biz sırat-ı müstakime inanmıyoruz. İşte bir adam dergah kurmuş, şu kurmuş, bu kurmuş. Onlara inanıyoruz ya. Allah Kur'an'da diyor ya, sırat-ı müstakimi terk etmeyin diyor. Yol tek diyor, peygamberinizin yolu diyor. Biz o yola sözle inandık ama özde iman etmedik ki. Özde iman etmedik.
Yani aklımızı başımıza almamız lazım. Bizim Allah'tan başka, peygamberden başka, Allah'a kulluk, peygambere ümmetlik yapacağız. Diğer o türbeydi, şuydu, buydu, carttı, hocaydı, hocaydı. Bakın. Ya son memleketimizde olan olaya bakın. Adam ya tırnağını saklıyor ya. Bilmem ne yapıyor falan ya. Buna iman eden bir toplumun, buna iman eden bir toplumun huzur bulması mümkün mü ya? Peygamberimiz dua ediyor. Mekke'de, pardon Medine'de. Rabbim diyor, ümmetimi diyor toplu halak etme diyor. O duayı kabul ediyor. Toplu halak etmeyeceğim ya Muhammed diyor. Rabbim diyor, ümmetime diyor, nifak da verme diyor. Kötülük de verme diyor ve onu kabul etmiyor. Demek ki nifakın ne kadar bir tehlikeli olduğunu anlamamız lazım. Bak Peygamberimiz duasını kabul etmiyor ya. Demek ki biz nifakla, kötü tohumlarla imtihan oluyoruz. Demek ki biz sırat-ı müstakim dışına çıktığımız anda bizim helak olmamız, perişan olmamız an meselesidir. Ama biz Allah'ın varlığına, birliğine, Peygamberimize iman edelim. Sırat-ı müstakimden yola çıkmayalım. Bakın o insanlar bir sürü var. Böyle sadece FETÖ şimdi bilmem ne yani. FETÖ gibi daha neleri var? Daha FETÖ gibi neler var? Allah aşkına, Peygamber aşkına aklımızı başımıza alalım. Sırat-ı müstakimi terk etmeyelim. Başka yol yok. Eğer biz sırat-ı müstakimden başka yol arıyorsak o zaman Kur'an-ı Kerim'deki şeylerde, Kur'an-ı Kerim'deki nur gelmez bize nar gelir. Hepinizi gözlerinden öperim. Hayırlı cumalar dilerim. İnşallah başınızı şişirmemişimdir.